Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Enfal suresi otuz üçte Rabbimiz diyor ki mealen: Oysa içlerinde olduğun sürece Allah onları azap edecek değildir. Ayrıca onlar bağışlanma dileyip dururken de Allah onları azap edecek değildir. Şimdi bu ayette şunu anlamamız lazım. Allah Azze ve Celle diyor ki sen onların içlerinde olduğun sürece, Mekke'de olduğun sürece Allah onlara azap edecek değildir. Yani seni oradan e, çıkartacak mı? Çıkarttığı zaman ancak azap eder. Fakat şöyle bir şey de eklenmiş ayetin devamında. Ayrıca onlar bağışlama dileyip dururken de Allah onları azap edecek değildir. Çünkü müşrik dediğiniz şey Allah'a şirk koşan demek ya. Ee, bunlar aynı zamanda Allah'a yalvarıyorlar sürekli. Şimdi bazen putlarına yalvarıyorlar. Allah'a da yalvarıyorlar. Putlarına da yalvarıyorlar. Bazen Allah'a yalvarıyorlar yani. Ee, ve bir savaşa çıkacakları zaman, hatta peygamberle savaşacakları zaman bile diyorlar ki ey Allah'ımız, kim e, haklıysa onu galip getir. Ve bunlar sürekli Allah'a bu şekilde yalvardıkları için Allah Azze ve Celle diyor ki onlar bağışlanma ve bağışlanma da diliyorlar. Onlar bağışlanma dileyip dururken Allah onları azap edecek değildir. Nasıl bir azap gerçekleşiyor? Diğer ayetlerden okuduğumuz, gördüğümüz kadarıyla mesela Ad kavminde, Semud kavminde, diğer kavimlerde diyorlar ki madem doğru söylüyorsun azabı getir bakalım biz de görelim. Yani Allah'ın azap etsin de biz de görelim, meydan okuyorlar. Açıktan meydan okuma var. Allah'a karşı açıktan bir kibirlenme durumu var yani. Burada Rabbim diyor ki sen, peygamber ne diyor ki sen oradan çık, ayrıl, sana inananları da al götür ve orayı helak ediyor. Ama Mekkeli müşriklerde durum biraz daha farklıydı. Allah onları savaşta yine helak etti. Yine onların birçoğunu perişan etti ama bunlar Allah'tan bağışlanma da dilediği için Allah'a karşı açıktan bir kibir, yani muhakkak bir kibir, muhakkak bir isyan var ama açıktan böyle dile dökmedikleri için Rabbim bunlara diyor ki Allah onları azap edecek değildir bu haldeyken. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.